Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kasıyoruz.
Kırılıyor bu.
Oğlum ne oldu?
Bunlara bak.
Sana ne oldu?
Kit ve Meg'de.
Aa, kemikleri var. Aa, kemikleri ortaya çıktı.
Ben kasmıştım zaten 352'ye kadar.
Ameliyat yaptım ama helal edersin.
Ben
Dur, bölgeye de ameliyat yapabilir miyiz? Dur, onu da Eren'e yapalım.
352'den bu videoda ne kadar çekeceğim? 20 de videonun sonuna kadar
Ensesine vur.
bir oynayacağız.
Eren ne oldu sana ya? Tamam, başka nelerimiz var?
Bizim kostümü güzel mi?
Suyumuz var. Su tek
Ne kopya alacağım Kit ve Meg'e.
Çakmağımız var. Mesela çakmakla bu şekilde yakabiliyoruz, eritebiliyoruz. Yangın çıkardık mesela. Bu yangın hemen söndürmemiz lazım, değil mi? Bakın yangın çıktı, yangın söndürmemiz lazım. Hemen söndürelim.
2 saattir kutuyu kırmaya deniyorum ya.
Aa, sön, sön.
Oha, çok iyi.
Alo.
Söndür söndür, ev yanmasın.
2.
Söndür çabuk çabuk çabuk.
Sönmüyor. Arkadaşlar sönmüyor.
Toprak at.
Oğlum ya yuh.
Tamam hadi. Hadi.
Canım kalmadı.
Sönmüyor. Tamam, o yansın. Bakalım yansın.
Mandy is candy yaptı bir.
Sarı boyamız var.
Ya Mandy is candy mi?
Mesela buraya ne yazalım? Kalp yapalım mı?
Ana.
Tekrar oyna.
Mesela bir evin altını kırsak
Maçın sonuna kadar tekrar oyna diyeceğim ya.
Ben de onu diyecektim.
Mesela elimizde TNT var.
Diyemeyebilirim de.
Değil mi? Gerçek fizik var ya burada. Evin yıkılması lazım.
Altı giderse
Mandy is candy bizi Mandy yaptı.
ateş ettiğinde hepsi patlaması gerekiyor. İzleyelim.
Ya hiç kutuyu kırmakla uğraşamam ki.
Evet.
Ya yandan da şey de geliyor ya.
Oo, bayağı patladı.
Ev ayak.
Bayağı patladı ama tamam, şurası kalmış sanırım.
Ev çökmedi.
Şurayı
Yes. Nasıl aldım ben o şeydi?
Bence düşmeyecek.
Bence düşecek bak. Bak şurada bir bağlantı.
Kalbim çıktı bildiğin yerinden.
Bence merdiven orayı bağlıyor. O zaman geliyor ikinci dalga.
Evet, hazır.
Bak gördün mü? Oha! Oha, aşırı gerçekçi.
Oğlum taklaya geldi lan ev.
Kalbim gitti bu arada.
Bir şey ya baksana. Yani çok fizik, yani aşırı gerçek fizikle düştü. Peki boyu
İnternet düzel. Düzeldi.
Biraz daha
Lan ne yapabiliriz oğlum bu eve?
Ben daha da böyle, daha da altını kıracağım. Daha da güçlü. Bakalım ikinci dalga, üçüncü dalga bir geliyor.
Benim en iyi kostümünü yorumlara yazmayı unutmayınız. Bana göre Nekobi'ye.
Bu arada şimdi benim aklıma bir şey daha geldi. Bizim bu şey bloğumuz var ya.
Herkesin yorumuna kalp atacağım.
Köprü mü yapsam? Şöyle koyabiliyoruz bunun üzerine çıkıp. Şimdi koymadık şimdi. Böyle.
Kanka sen niye bir bloksun?
Ben kendime bir yol çekiyor. Evet, ben niye biraz küçük.
Ay. Ya hayır. Arkadaşlar hayır olamaz.
Ben bir şey mi bastım boyumu küçültecek?
Mortis girdi dişimden çıktı ya.
Süpürüyor süpürüyor.
Süpür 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 süpür.
Ya tek hesaplaşmada bir oynayamıyorum ki. Bir de 10 seviye yani. Canı çok az. Hasarı çok az.
Oha!
Oha. Duman.
Kafasına koydum.
Ama gerçek duman değildir yani.
Domuzcuk iyi misin? Domuzcuk iyi misin? Burada roketimiz var. Roketi neye koyabiliriz? Tamam.
O ne?
Lan ne oluyor?
Oha!
Kız kaçıran.
Yani burada kutuya bilmem kaç kere
Kanka kanka evlere kırsana.
Evleri hareket ettirmez, evleri hareket ettirmez sanırım.
vuruyorum. Yani şunun
İnekler, köylüler.
Yok, köylülere turbo takamıyormuşuz.
şerefine bir 1000 kupa.
Aa evet, hayvanları koyabiliriz.
Ay.
Dur inek.
Like ve abone olmayı unutmayınız.
Tane inek kafasına koyup ateşlesene.
Şöyle.
Hadi.
Evini boklu gel.
Bence
<laughs>
Ben 2 dakikaya gelirim. Hemen 2 dakikaya geliyorum.
Şerefsiz Mr. P pusmuş oraya.
Emre aklıma bir şey geldi.
Goat Messi'miş bir de.
Bizim şimdi boyamız var ya, bir tane TNT koyup TNT'yi de boyayalım.
Goat Ronaldinho lan.
Abi üzerine geldiğinde TNT olduğunu bilmeyecek ki biz sıkalım patlayacak o.
Ne Messi'si. Duman üstüme atlarsa ben.
Tamam tamam yapsana Allah aşkına.
Mesela şuraya bir TNT koydum.
Ne dedim ben?
Sarı kutunun içine mesela.
Duman üstüme atlarsa ben yok oldum.
Şöyle sarıya boyayacağım.
Tamam boya bunu çabuk boya hemen.
Hiç anlamayacak.
Keşke şov ağzımı açmasaydım.
Boyayalım.
Adam üstüme uçtu.
Hiç patlamasın da boyarken. Hiç bence anlaşılmaz kesinlikle. Sarı bir kutu varmış yani orada.
Ay çok kötü oynuyorum.
Sandık ne yaptı?
Bir kere bile kazanamadım ya.
Evet. Ben şimdi başka bir şeylerle oyalanıyormuş gibi yapayım, gelince şey yapalım, tamam mı? Yani şimdi ben sana bir şey göstereyim mesela, şu evin içini göstereyim.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Oha, kütüphaneler var.
Kanka kır şu kitaplıkları.
Baksana kitaplıkların ayrıntıları var.
Oha çok gerçekçi duruyor lan.
Bize sadece bir tane kitap alabiliyor muyum?
Ben yandım Allah'ım. Ben yandım yandım.
Ama evet, şu an 30 liradan hiç 15'e düştü zaten burada.
1 2 3
Üst katta ne var acaba? Kanka meşaleyi kırsana meşaleyi.
Meşale nerede? Işık nerede?
4 5.
Biz duvarı kırdık biraz ama.
Bir kutuyu kırmak için 5 kere vuruyorum. Benim de sadece bir vuruş hakkım var.
Bu arada oyunun kendi böyle modlu şeylerimiz de var.
Ama hızlı doluyor.
Bunları da göstereceğim size şimdi. Mesela fizik silahım var.
Oha. Minigun al.
Ne?
Minigun'u al.
Fırlatabiliyoruz bu şekilde tutup.
Alo geldim geldim.
Hüsnü şuna bak.
Oha silah var lan oyunda.
Uy, uy. İkinci olayım bana yeter aga.
Nerede nerede nerede?
Maç.
Ha bu arada sana bir şey göstereyim. Biz sana şeyler var.
Altıncı oldum ya.
Şans bloğu mu lan bu?
Sandık.
Aa, oğlum oyunun sesi fulldü.
<laughs>
Korktum, yerimden sıçradım. Oyunun sesi fulldü bu arada.
Evet, bir şey
Kardeşim
Az kaldı.
yaptık.
AFK kalırsan öyle olur.
TNT'yi gidip sarıya boyadık. Iron Man oldum.
Ne?
Iron Man oldum şu an.
Oha.
Evet arkadaşlar, her şey var.
Bu maçta rezil olacağız aga ya.
Her şey. Mesela Iron Man olarak bir şeyler yapalım mı? Şöyle mesela ben bu evi beğenmedim.
Kanka şu tarlaları kır.
Bu ev düşmanlarımızınmış derken
Ne?
Oha.
Ne?
Arkadaşlar hiç konuşmazsam sıkıntı yok yani oyuna
eve dair hiçbir şey kalmadı.
Süpür şurayı. Süpür bir çevreyi bir temizle, çok şey oldu.
odaklanıyorum arada.
<laughs> Çevreyi
Süpür.
Evet çok kirli.
temizleyelim değil mi?
Peki ben bir şey merak ettim. Ateşe hava versek daha mı çok yanar?
Bakalım, bakalım hemen bir deney yapıyoruz. Mesela burayı yaktık.
Ya
Kırdık. Oo.
<laughs>
Bak o zaman Emir fizik dersine iyi çalışmış, anladın mı?
Oha.
Adam ekranda Minecraft yapıyor.
yeter ya.
Ona da geçelim.
Başladığımdan kaç maç attım hepsinde de ya sonuncu ya da 5.
Tam bizim evet. Emir tapınağındayız. Burası çöl tapınağı herhalde.
6.
Kanka çöl tapınağı var.
oluyorum ya.
Şimdi hemen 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 kaktüse vurmakla başlıyorum. Kaktüs dağılıyor kolay bir şekilde tabii, bu normal olması gereken sanırım.
Çünkü bir tek hesaplaşmada oynanacak karakter çok az yani.
Bakayım nasıl akacak mı böyle?
5 vuruşta bir kasayı kırıyor.
Burada kaldı o yüzden.
İşte bu yüzden B'yi seviyorum.
Sınıfta kaldı kanka şu an.
Tamam, o zaman taş atma yarışı yapalım mı? Mesela ne kadar uzak fırlayacak bakalım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Bayağı
Ölecektim.
Farklı bir dünyaya gitti. O çok farklı bir dünyalarda. Peki o zaman ben yine biraz küçük kalmamış mıyım? Şu yatakları alalım da speedrun yaparız bari. Ama bak bunlar da kazmayla kırılmıyor.
Kanka
O zaman
Uçur şuraya abi.
Kanka buraya havaya uçursana. Ya bu TNT var sadece ya. Başka bir şey yok mu?
Aynen, böyle çok güçlü bir şey yok mu böyle? Her yeri patlatacak.
Arkadaşlar size bunu göstermedim az önce. Şu an elimde gördüğünüz şey en güçlü silahlardan biri. Hazır mısınız buna?
Hazırız. Ne kadar güçlü olabilir ki?
O eve sinirlendiniz mi? Bu eve sinirlendiniz mi?
Evet sinirlendim.
Evet.
Bak hazır mısınız?
Bastır bastır.
Oğlum ne kadar güçlü?
Geliyor. Bu değil, bu değil. Geliyor. Bir dakika, yavaş modda yapalım o zaman. Şu an yavaş moda aldım.
İkinciliğe çıktım. Chester içimden geçerdi zaten, belliydi aga.
Ne oluyor?
Lan
Aga bir sürü görevim var. Hepsini tamamlayıp çıkış diyeceğim bu arada.
Lan sadece ev mi gitti?
Tamam, şimdi yavaş moda almışım. Tamam, şöyle yapalım. Evet, ben de biraz hasar aldım.
Aga ya hep ikinci, birinci olursam yani.
Ya bu silah çok iyi değil mi?
Benim için çok iyidir. Bu maç biraz zor.
Bak bu silah çok iyi değil mi? Patlama anındaki böyle. Mesela şurayı da bir uçuralım. Hatta bu sefer bakın Thor'un kılıcı var. <laughs> Thor'un kılıcı.
Çekiç lan o.
<laughs> Aynen. Thor'un kılıcı arkadaşlar. Thor'un kılıcı var kesinlikle elimizde. Yavaş moda aldım.
Kostüme bak, 149 elmas.
Vurdum.
Oha.
Ya Thor.
Şimşek çakıyoruz şu şekilde.
Peki atınca geri geliyor mu?
Ay atamıyorum maalesef, böyle bir şey yok.
Torun.
Kanka bir şey diyeceğim. Şu şey tapınağa girsene, aşağıdaki chestleri alalım.
Harbi harbi.
Tamam, tapınağa girelim. Şimdi aşağı girmemiz lazım ya. Biz burayı kazmayla kırmayacağız. Daha farklı bir kırma yöntemi var. Hemen gösteriyorum size onu da. Şimdi bununla burayı keseceğiz.
Oha.
Lazerle kesiyoruz burayı. Bu arada arkadaşlar videonun sonuna kadar izleyin.
<laughs>
Sonunda oyunun gerçek halini göstereceğim. Minecraft halinden çıkartıp.
Lan sandığı
Hay
Chest'lere bak, chest'lere bak,
yakmışsın.
ben böyle oyununa.
chest'lere Aa.
Aa, içinde bir şeyler var.
Aa elmas var, kömür var.
Elmas. Ama elması kurtardık, sorun yok. Elmas gitsin.
Chest'leri kır bakayım neler çıkacak altında.
Burayı söndürelim bu arada. Biz niye söndürmüyoruz ki? Hemen söndürelim.
Nasıl yandı burası lan?
Ha tamam. Şimdi biraz kömür oldu sandığımız ama. Bu arada sıkıntı yaşayacağım.
Oha!
Ya Mandy is candy, benim Mandy
Size
Demir o.
is Mandy yapacağım.
Ha, hayır demir. O basınç plakasının üstüne koysana böyle oluyor mu, patlıyor mu?
Efsanevi. Adamın adı efsanevi ama Edgar'ı efsanevi değil.
Oo! Oğlum çok iyi yapmışlar.
Arkadaşlar yani gerçekten tebrik ediyorum. Her şey çok gerçek. Peki buradan nasıl çıkacağız?
Evet.
Bence buradan Iron Man olup çıkabiliriz.
Bunu bence bunların hepsini kırmak bile büyük bir
Öyle varsa
Buraya Hayatta öyle yapamazsın.
başarım yani.
yani biz Iron Man olup çıkalım o zaman buradan.
Peki başka bir şey olabiliyor musun? Başka bir süper kahraman.
Bir dakika, duvarları da edebiliyorum. Oha. Başka neyimiz var? Işın kılıcımız var. Bu bildiğiniz üzere zaten geliyor herkes. Aa bu arada bak en önemli şeyi de unuttum. Hız iksirimiz var yani.
Kırdım hepsini.
Şunu bir içelim. Abi daha
Yardırıyoruz oraya.
Leon orada. Norton VIP.
Ne kadar gerçekçi.
bir şey diyeceğim.
Aa,
Ölecek şimdi.
Oha!
atlama efekti çok iyi.
Çok iyi bu arada.
Hayır, öldüremedim.
Suya bomba, suya bomba. Güzel.
Kaçtı.
Bakalım fışkıracak mı?
Bize mi atayım yoksa fırlatacağım kendimi?
Evet evet.
Bakalım bir ne olacak?
Ay.
Böyle olmadı. Dur şöyle yapayım.
Niye girdim ki ben şimdi oraya ya, yemin ederim.
Yok, bu denizde hiçbir şey olmuyor. Deniz biraz sınıfta kaldı ama aşırı gerçekçi yani. Şu deniz. Baksanıza ne kadar.
Niye girdim ki ben oraya ya?
Adam aşırı köpürüyor. Bak bence ne yap biliyor musun? Iron Man olup suyun içinde bir uçsana bakayım. Etrafta Dalga yapacak mısın? Yok, olmadı.
Su biraz sınıfta kaldı ama yine de görsel olarak bence çok güzel yapmışım.
Oha, ben onların hepsini kırarsam milyarder olurum yani. O yüzden şuna basmam lazım içeriye girdiğim.
Peki onu fırlatsan o fırlatılır mı? Adam kafasını ya. Lan onu fırlat, adam
Alamadım. Tamam. O zaman alamayacak başka bir şey, başka bir şey var.
Bir dahakine şehit kasacağım.
Gitmiyor. Tamam, o zaman köylüyü fırlatayım. Belki taş.
Lan oğlum. Fırla. Oha.
Ama bir dakika, suya düşecek. Suya gerçekçi bir şekilde düşüyor mu acaba? Dur. O zaman bunu denemenin vakti geldi. Aldım bunu. Tamam mı? Aldım. O zaman arkadaşlar, son olarak da bu oyunun gerçek hayatı size göstermenin vakti gelmiştir.
Bağırmaya. Çıldıran o benim kankam.
Ben Minecraft oyunun size gerçek halini göstermeye gidiyorum.
Salyasına sümüğüne kurban.
Arkadaşlar şimdi
Sakın dalma. Olursun benden tiririk.
Senin yüzünden bu da Minecraft'mış gibi geliyor bana.
Evet, gerçek hayat gibi.
Şu an aslında şu an bir villadayız ve bu villayı parçalamamız gerekiyor. Şu çekiçle villanın
Yanıma arkadaşımı alayım mı bu maçtan sonra? Mert'i.
Bakalım dökülecek mi yine?
Alacağım, bekle, Mert yanıma alacağım.
Yok, kaldı.
Ama bir dakika, bizim hatamız bu. Bak biz fizik dersinde çalışmamışız. Bunu yanlardan sabitle, alttan değil ki.
Ama zaten cama bir kere vurursan hepsi düşer ki.
Şöyle yapabiliriz. Elimizde gördüğünüz gibi böyle gerçek bir silah var. Bu arada bir şey yok. Etrafını kırıp ortasının dökülmesini bekleyebiliriz.
Yok, kaldı kaldı.
Kanka sınıfta kaldı, uğraşmıyor.
<laughs> Evet. Aa.
Bence sınıfta kalmadı.
Yok abi, yok.
Oldu bence.
Kaldı, kırılmadı.
Tamam, şunu deneyelim.
Edgar Pro'yu alayım mı lan? Adamın adı Edgar Pro Cinklu'nu.
Bir zahmet yani o da.
Ya bu da olsun, değil mi?
Onu da bilerek koymuşlar zaten öyle oraya onu vur diye.
Abi bir dakika, binebiliyor
Bu ne lan?
Ben ona vurdum, nasıl ya?
Nerede
Daha yeni mi girdi arkadaşlar oraya?
Şu cama giriyorum. Girdim şu cama. Buradan başka nereye gidilir? Bir dakika. Bu arabanın arkasına roket koyalım mı?
Lan şu kolonu kır, kolonu kolonu.
Aa, evet.
Aa, evet.
Kolonları kır balkon.
Tamam, kolonlar bombayla kırılır bence. Bakalım balkon düşecek mi aşağı?
Bence
Oğlum ben az önce nereye stres yaşadım.
Yok, kaldı yine.
Kaldı kanka, kaldı.
Aa, arkadakileri de kır.
Hangi arkadaki oğlum, daha evi mi kırsın?
Yes!
Şurası mesela.
Hayır, tutamaz.
Bir dakika arkadaşlar.
Tutabilir. Tutar ama bence çok şey böyle yani. Boşuna kolonları koymamışlardır. Değil mi?
Meto'yu alayım hemen yanıma.
Patlar herhalde düşer büyük ihtimalle. Yok, kaldı kaldı.
Bu eve niye bir şey olmuyor? Çok sinirlendim şu an.
Yorumlara yazsınlar abi.
Bu eve niye bir şey olmuyor? Ha? Bu eve niye bir şey olmuyor?
Almaya gideceğim, geleceğim mi?
Hı hı.
Ayaz.
Tamam.
Pastayı almaya gideceğim, geleceğim mi?
Çok iyi ya.
Bu eve bir şey olmadı ya, çok sinirlendim.
Ben giyineyim de gidelim.
Gerçek araba var mı sürebiliyor musun?
Aras'cığım sen? İster misin?
Yok.
Pastaneye gideceğiz.
Neyse, al şuradaki arabaları.
Tamam.
Şu an olmayan ama inşallah gelecek. Olacak arabam var.
Sevgilim.
Şerefsiz
Arabanın motoruna baksana.
Arkadaşlar bu video bu kadar.
Pisti gördüm arkadaşlar.
İşim var, görüşürüz. Bay bay. Kasamadık bildiğin ama geldim de kasarız. Bay bay.